Ay kardeşim bu dizi de çok güzel var ya. Hep noodle çıkıp çıkıp duruyor. Canım çok çekiyor. Benim de ya. Keşke annem bize noodle yapsa. Ama hep noodle yapıyorum, yapacağım, yapacağım deyip salçalı makarna yapıyor. Evet ya. Keşke bu sefer gerçekten bir noodle yapsa. Bir şansımızı denesek mi ya? Tamam deneyelim kardeşim, gel. Tamam kardeşim. Anne anne. Efendim çocuk? Çocuklar yani. Bize noodle yapar mısın? Tamam yaparım. Yaşasın. Bu sefer gerçekten yapıyor. Herhalde. Bilmiyorum ki. Ay çok çok İnşallah yapar. Ay noodle deyip de salçalı makarna yapıyorum. Dünden kalma salçalı makarnamız vardı. Onu ısıtmıştım, ondan vereyim. Yanına da bir şey vermeyeyim sadece. Çocuklar noodle'ınız hazır. Öf anne, yine mi salçalı makarna? Evet çocuklar, çünkü noodle sağlıksız. Sanki makarna çok sağlıklı. Evet sağlıklı. Üf, ne şey yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle elimle yiyeyim de gıcığına gitsin annem. Ay çocuğum eline. Hop ben de şöyle alayım elime, koy pışırt pışırt diye ham. Ay çocuklar. En sevmediğim şeyi yaptınız. Neyse ben şunları bir mutfağa götüreyim. Telefon çalıyor. Tamam, tamam geliyorum. Hemen şöyle. Kim arıyor Kerem? Komşu arıyor. Ayşe Hanım. Tamam. Sen nasıl cevap veriyorsun lan? <laughs> Ne oldu lan? Ha, bakayım. Ha, arıyor. Tamam sen bir dur. Çık şimdi buradan. Tamam ya. Şöyle hemen. Bıcıcıt bıcıcıt. Alo Ayşe Hanım.
Alo. Bugün biz size geleceğiz de. Ay hayırdır? Ay öylesine gelmek istedi canım. Ay tamam gelin gelin. Bay bay. Ay çat kapı gelinir mi ya? Neyse giyindim ben de üstümü artık. Sen de üstünü değiş. Ay niye? Misafir geliyor. Ay ne giyeceğim ben? Ay benim kıyafetim yok. Heh, var. Bu sivit tişörtümü giyeyim. Çocuklar. Efendim anne. Gelin gelin. Tamam geliyoruz. Şöyle geldik. Neredesin neredesin? Ha burada. Üstünüzü değiştirin. Tamam anne. Bekleyin. Ay kardeş sen şunu giy ben. Sen de benimkini seç. Ben şunu giy. Sen şunu giy. Sen şunu giy. Sen de şunu giy. Şu elbiseyi. Tamam ilk önce ben giyiniyorum. Tamam. Şöyle faşırt. Şöyle hemen üstümü değiştirdim. Kardeşim şimdi ben giyiniyorum. Tamam şöyle ben de değiştirdim. Tamam ya şimdi annemin yanına gidelim. Ay inşallah o Fatma gelmez yine ya. Anne Fatma da mı gelecek? Ay evet ya. Evet oğlum neden? Ay gıcık olduğum kız. Ya. Neden? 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 Ay. Ay. Ne oluyor? Ay Hello Kitty'mi alacağım ben. Ben de şundan alacağım. Ay. Küçük olduğumuz kız gelecek. Ding dong, ding dong. Ay. Kim geldi acaba? Gel bir bakalım. Çıkırt. Aha merhaba. Merhaba Ayşe Hanım. Şöyle gelin. Sen bir çık. Kerem sen bir çık git. Ne? Tamam ya. Ay merhaba, merhaba. Fatma sen de geç Yıldız'la Kaan'ın yanına.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Şimdi çok güzel planlarım var. Acaba ilk önce hangi planımdan başlasam? Evi dağıtmak mı? Onlarla kavga çıkartıp sonra ağlayıp suçu onlara atmak mı? Hangisinden başlayacağım? Evi dağıtırım. Şuradaki oyuncakları alalım. Ay bu çok güzelmiş. Aa, bunu beğenmedim ben. Hop, bu da çok tatlıymış. Hop. Bunu da beğenmedim. Bu da çok tatlıymış. Bunu da hiç beğenmedim. Bu da çok tatlıymış ama hiç benlik değil. Bu da çok tatlıymış ama benlik değil. Ay ne yapıyorsun? Aa, bu da benlik. Bu benlik, tam benlik. Ay bu benlik değil, git. Ay ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Sen bizim oyuncaklarımızı dağıtamazsın, anladın mı? Sen bizim oyuncaklarımızı dağıtamazsın. Hadi gel kavga çıkart da ağlayıp suçumu sana atayım. Ay gel buraya ya. Ay bırak sen de kadın beni. Al. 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 Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. <laughs> Kızım? Kızım ne oldu? Fatma ne oldu? <laughs> Oyuncakları elimden alıp yere fırlattılar. <laughs> Ne? Biz mi fırlattık? Ne? Nasıl ya? Benim niye bunda da haberim yok? Oğlum. Ne yaptın sen ya? Oğlum kızım ne yaptın sen? He? Ne yaptın? Anne biz bir şey yapmadık. Hepsini Fatma yaptı. Oğlum bir de şimdi suçunuz yetmedi. Bir de suçu Fatma'ya atıyorsunuz değil mi? Değil mi? Çıkın yukarı, cezalısınız. Hatta gözümün önünde şurada soğukun içinde bekleyeceksiniz. Ne? En azından oturma yeriniz var, ona şükredin. Şöyle içeriden de sıcak gelmesin. Ama anne. Ya. Hüf ya.
Fatma, biz sen yokken noodle yedik biliyor musun? Yanına da çok güzel içecekler içtik. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ama kızım olmaz öyle şey. Ay olur olur, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, ben ona yaparım. Değil mi bir tane? Şöyle üzülme sen, tamam mı? Sinirlenme. Hadi ben sana bir hazırlayayım şöyle. Yanına da en güzel içeceğimizden koyarım artık. Bunu koyarım. Hemen şöyle. Hangi bardakta istersin? Büyük mü, orta mı, küçük mü? En büyüktekini isterim, tamam. Sana şöyle dolduralım. Bir de şöyle şey yapalım. İçeceğimiz burada kalsın. Hop. Hemen. Ben sana yetireyim mi? Olur. Hemen aç ağzını, aç ağzını. Ham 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 ham. Ham ham yap. Ham. Şöyle içeceğini de içireyim. Şöyle şunu da şuraya koyayım, götüreyim. Ne? Ben daha demin halüsinasyon mu gördüm yoksa? Annem Fatma'ya yemek mi yedirdi? Ay. Ay öleceğim şimdi, bayılacağım. Ay. Ah, bayılıyorum herhalde. Ay. Gel. Ben siz gittikten sonra onu çıkartayım, tamam mı? Sen o şöyle odamızda otur. Ne izlemek istersin onu açayım. Hem bak düşüneyim mi? Çizgi film. Tamam, şöyle bundan açayım. Bir saniye, saatine bakmam gerekiyor. En fazla yarım saat durabilirler. Yarım saati geçtiyse bayılırlar ya. Bakayım. En son saat 1'de koymuştum. Saat 2. Ne? Ay, aç hemen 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 aç. Hemen aç. Çocuğum. Kızım, oğlum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur, dur, dur. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay, Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çocuk kendine geldiler. Tamam, çok korktum. Çok korktum. Ay. Çocuklar. Sen de şurada dur, sen de şurada dur. Çıkın gidin evimden ya. Hepsi sizin yüzünden. Hepsi. Çıkın gidin evin. Ne oluyor ya? Kameralar vardı. Kameralardan izledim. Hepsini senin çocuğun yapmış. Çık git evimden. Ay. Ay ne kadar kötü bir misafirpervermiş. Misafirperver bile değil. Ay. Ay. Kerem Bey, siz burada ne yapıyorsunuz ya? Sizin çıkmanızı bekledim. 2 saat durdunuz. Çıkın gidin artık ya. Allah Allah. Ay tamam be. Gelin biz birlikte çizgi film falan izleyelim birlikte. Film gecesi yapalım. Gecesi bile değil, sabahı. Şöyle sen oyuncağını, ben oyuncağımı alayım. Sen oyuncağını al. Sen oyuncağını al. Sen de oyuncağını al. Şöyle. Tamam, birlikte izleyelim. Hemen. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.